Uyuşturucu var. Ama kimse alkole sesini çıkarmıyor. Kimse uyuşturucuya sesini çıkarmıyor. Ama suçlu kim? Erkek. Neden? Erkek olduğu için suçlu. Yani erkek öldürür, erkek zarar verir. Ee, bunun üzerine kurgulanıyor bütün şey. Onun dışındaki etkenler yok. Peki çözüm ne? İstanbul Sözleşmesi'nin ve altı bin iki yüz seksen dördün sunduğu çözüm bu. Toplumsal cinsiyet eşitliği lazım. Nedir? Az önce söylediğim gibi kadın ve erkek rolleri silinecek, belirsiz olacak. Er, kadınlar erkeklerin yaptığı işleri yapacak, erkekler kadınların yaptığı işleri yapacak ki e, bu Avrupa'da ciddi anlamda ev erkeği diye bir model. Adam diyor ki ben oturayım çocuğa bakayım, sen git çalış. İk- Peki. E, bunun gibi modeller var. Yani artık bizde de erkeği pasifize etmek üzerine kurgulanıyor. E, mesela yine e, kanunlarda işte taz, bu boşanmalar, tazminatlar falan.